Merhaba arkadaşlar, ee, diğer videomuzun devamı Marmara, Ege, Akdeniz ve Doğu'ya doğru devam edeceğiz. Ama birkaç bir şey eklemek istedim ben, sizlere söylemek istedim. Ee, bir suremizin yirminci ayetinde der ki, bilenler varsa yorumlara ekleyebilir, yazabilir. Dünya bir eğlence, bir gösteriş, aranızda övünme, mal ve evlatla çokluk yarışından ibarettir. Dünya hayatı aldatıcı bir e, yararlanmadan başka bir şey değildir. Diğer bir e, suremizde yirmi üçüncü ayetinde bu sefer ne az şükrediyoruz der. Ne kadar az şükrediyoruz değil mi? Diğer e, suremizde yine yirmi üçüncü ayetinde yaşlılarımıza ne kadar çok sahip çıktık. Eşyalarla gözlerimiz kör oldu, hislerimiz yok oldu. En ufak eşyadan en büyük eşyaya hiç fark etmiyor arkadaşlar. Diğer bir suremizde yine yirmi üçüncü ayetinde korkudan dağları bile titretip baş eğerek paramparça olacağı Allah, biz kendi kendimize yaşıyoruz şu an değil mi? Dimdik ayakta. Kendi kendimize yaşadığımızı zannediyoruz. Oysa ki korkudan dağların bile titreyip baş eğdiği Allah varken, dilediğinde paramparça her şeyi edebilecek gücü varken biz kendi kendimize hayatta kaldığımızı, yaşadığımızı düşünüyoruz. Biz kendi kendimize kazanç sağlıyoruz zannediyoruz. Biz kendi kendimize eşyalarımızı, giysilerimizi aldığımızı, evimize erzak götürdüğümüzü zannediyoruz. Evet, bunların hepsini tek başımıza çabalayarak yaptığımızı sanıyoruz. Bir ayette de biz sizin kaderinizi çabanıza bağlı kıldık bölümüyle bu dediğimin hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Bazıları bazı şeylerin Allah'tan değil, çabalayarak e, olduğunu ifade eder. Evet, çabalayarak, çabalayarak evet her şey mümkün olur ama Allah'ı da inkar etmemek lazım. O yüzden e, nacizane bunu da eklemek istedim. Yani dilerse her şeyi kesebilir. O yüzden siz kendi başınıza bir şey yapmıyorsunuz. Diğer bir ayette de iyiliği gerçekleştirip bu konuda ona daha büyük güzellikler bahşeder.
Yani iyilik yapmamızı emrediyor. Yani burada ne olmuş oluyor? Biz hayvanları bile sevemiyoruz, bakamıyoruz. Kapımızın önünde bile istemiyoruz ki siz kimsiniz yani? Onun da yaratıcısı Allah. Hadsizler. Bırak hayvanı da geçtim. Artık insan insana da yardım etmiyor. İnsan insana da anlamıyor. Burada da e, iyilikten bahseden, güzellikten, verdiğinin karşılığını fazla fazla veririm diyen net bir karar var. Diğer bir e, suremizde tekrar tekrar dile getiren bir kitap. Allah dilediğini onunla doğruya ulaştırır, dilediğini ise şaşırtır. Şaşıranların ise doğru yolu bulması mümkün değildir der. Burada aslında birkaç tanesine bile baktığımızda bunları nacizane eklemek istedim. Yani kalpten, canı gönülden baktığınızda zaten görmek istediğimiz çoğu şeyi görebiliyoruz burada. Eksiklerimizi dünya olarak ve insan olarak eksiklerimizi görebiliyoruz. Bunları e, o yüzden size belirtmek istedim. Şöyle bir sirkelenip kendi eksiklerimizi bulmamız adına, doğruyu bulmamız adına e, anlayabileceğiniz dilde anlatmaya çalıştım. E, eksiğim kusurum varsa affola. Dediğim gibi bilenler varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. En azından burada da birbirimize bir, bazı konularda e, bilmeyenler için de bilgi anlamında vesile oluruz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak verdiğimiz e, haritada bir çizgimiz vardı. Diğer videoları izlerseniz anlarsınız. O yüzden e, bu videoda biliyormuşsunuz gibi devam ediyorum. Çünkü önceki videoları izlemeniz gerekiyor, eğer yeni gelenler varsa. Burada e, en son kaldığımız yerde Kıbrıs, Rodos tarafından beklediğimizi söylemiştik. Ee, özellikle bu kırılma yani şu bölümde olursa arkadaşlar bakınız. Şu bölümde aşağıdan yukarıya doğru bu, bu bölge komple arkadaşlar. Yani içinde Tokat, Sivas, Yozgat, Kayseri, Niğde, Karaman, yani Mersin, Antalya'ya kadar olan yani çizgiden bahsediyorum. O tam çizginin dibinden başlayıp e, Samsun, Ordu, Giresun yukarı, Giresun yukarı doğru çıkıyoruz. Sınırlarımızda ise E, bu, bu bölümleri de bahsetmiştik. E, Diyarbakır, Urfa, Van bölgesi, Erzurum, e, bu bölgeleri, Elazığ, bu bölgelerden de bahsetmiştik ki bu, burada sayabileceğim bir dünya yer var. Saymadıklarım zaten e, bu çizgiyi takip ettiğinde tüm bölgeleri kapsayacak arkadaşlar. Burada e, ki süreçte e, Mart'ın özellikle tekli sayılarına çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü e, tekli sayılardan gidiyoruz. O yüzden size e, surelerin e, ayetlerini verirken yirmi ve yirmi üçlerden almaya çalıştım. Yani iki bin yirmi üç e, ders anlamında nelerden sınavdayız? Bunları anlamamız adına asıl e, başlangıcımız buydu. Derinliği buydu konunun. Ama e, tabii ki ayetleri olduğu gibi değil, anlaşılabilir bir şekilde. Yani sizle e, sohbet eder gibi anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi e, hatamız, kusurumuz varsa yine affola. Buradan yola çıktığımızda burada arkadaşlar e, Ermenistan, İran, Suriye, yani bu sınır hattında, hatta diğer yani İran'ın, e, Suriye'nin sonra gelebilecek e, illerini de kapsayacak e, şiddetli bir e, depremimiz daha e, gözüküyor. O yüzden size e, dilimin döndüğünce yine anlatmaya çalışıyorum. Mart e, ayını çok önemli. Nisan, e, evet, yeni dönüşüm, yeni bir ay, baharın tetikçisi, habercisi. Bunları da geçtim artık, bunlarla da yürümüyor bazı işler. Buradan baktığımızda arkadaşlar yedi ve üzeri yine olabilir, sekize de yaklaşabilir, sekiz de gerçekleşebilir. Yani burada saydığım komple özellikle Mart ve Nisan o aralıkta Temmuz'a kadar olan süreçte de, o yüzden diyorum size arkadaşlar altı ay boyunca biz tedbirimizi alalım. Evet, ilim vermiş Rabbim, kendimize tedbirlerimizi alalım diye, e, önlemlerimizi alalım, ailelerimizi koruyalım, canımızı, malımızı koruyalım diye. Burada e, yine e, eklediğim, yani eklemek istediğim, bu ilim doğrultusunda bugüne kadar şaşmadık arkadaşlar. Bugüne kadar hani verdiğimiz insan hayatları olsun, insanların başına gelebilecek ameliyatlar olsun, kazalar olsun, dünya geneli öngörüler olsun. Bugüne kadar deprem olarak şiddeti olsun, yeri olsun. Yani birçok depremi de verdiğimiz için, farklı olayları da verdiğimiz için burada baktığımızda açılar sert, açılar tehlikeli. Bunun haricinde özellikle dışarıdan olabilecek e, temasla, e, yani bizim bu sene asıl sınavımız hem içeriden hem dışarıdan. Bunları da e, göz önünde bulundurursak tedbirimizi alacağız arkadaşlar. Bu tarafa geldiğimizde ise Saros Körfezi'nden başlayıp Tekirdağ, Şimdi burayı ben size iki çatalımız var ama üçe bölüp söyleyeceğim. Tekirdağ, Marmara ve Ege tarafından bakıyoruz şu an, iki çatal olarak bakacağız. Marmara ve Ege olarak baktığımızda Tekirdağ, Çanakkale, Marmara Denizi de kaplıyor. Yani burada Ankara ve Konya'ya kadar, Bolu, Kütahya'ya kadar etkilenecek burada da bir hat var. Yani Konya ve Ankara, yani bir şöyle bir baktığımızda, şöyle baktığımızda bu orta bölünen, e, orta bölgede olan iller, yani hem bu taraftan da etkilenecek arkadaşlar, hem bu taraftan da etkileyecek. Tabii diğer taraflar gibi etkisi belki daha hafif olabilir eski binalar ya da hasarlı binalar için söylemiyorum. Ama buradan baktığınızda da Saros'tan, Şarköy'den, Tekirdağ'dan, bu taraflardan baktığınızda eğer iki hat aynı anda kırılırsa dediğim gibi evet İzmir'e kadar olan bölge, yani Balıkesir, Manisa, İzmir'e kadar olan bölge evet sıkıntıda. Yani sıkıntıda derken e, e, orta bölgeye kadar olan işte Bolu'dur, Kütahya'dır, işte Antalya'dır e, gibi bu bölgeler aşağıya doğru evet hafif, ortaya doğru e, orta derecede, orta derecede hafif demeyeyim ama üst bölge e, ciddi anlamda sıkıntıya düşer. Çatal eğer Ege ve Akdeniz'den kırılırsa, yani iki çatal bu sefer e, aynı gün ya da peş peşe bu sene e, dediğim gibi e, tekli sayılardan gidiyoruz. Ama e, bir ayetimiz daha var, e, onu da ekleyeceğim orada anlatılmak isteneni. Yani e, burada asıl özü, yani e, çift gidiyoruz arkadaşlar olaylarda. Yani bu sene evet e, tekli sayılar ama maalesef çift çift gidiyoruz. Olaylar hep çift çift gerçekleşecek. O yüzden tedbirimizi almak zorundayız. Buradan baktığınızda da Ege ve Akdeniz'den eğer bu şeritten, yani Rodos, Kıbrıs, Antalya, işte Aydın, Muğla, İzmir, Manisa, Balıkesir, işte Mersin, yine bu taraf baktığınızda ise yine aynı şekilde yedi ve yedi üzeri arkadaşlar. Ama en öncesi size söylediğim altı ve altı buçuğu bekliyorum demiştim. Yani bu sınıra kadar olan bir hareketliliği bekliyorum. Ve şu an Marmara tarafı biraz, biraz değil bayağı bir sustu, sessizleşti. E, e, baktığımızda herhangi bir hareket şu an e, hiçbir şey yok. Yani bildiğiniz e, sus pus. E, yine stresli bu olayları anlatırken aşırı derecede stres yapıyorum. Resmen o olayları yaşıyorum gibi yine titremeye başladım.
O yüzden arkadaşlar dikkat edeceğiz. Tek derdiniz e, şu ilde olacak mı, bu ilde olacak mı, şu ilde olacak mı? Senelerdir bilim adamları da, profesörleri de herkes bangır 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 bunları bağırıyor. Eğer bir şeyler olmuyorsa bir şeyleri de artık bir şeyler bir yerden bir yerlerden beklememek gerekiyor. Bu zaman bireysel artık hareket edeceksiniz. Yapabiliyorsanız her zaman söylüyorum, bina olarak en azından para toplayıp binanızı sağlamlaştırın. Eğer oradan çıkamıyorsanız arkadaşlar. El birliğiyle bunu yapabilirsiniz. Yöneticileriniz el e, koyabilir, başlayabilirsiniz. Bakınız yarın öbür gün Hatay, Hatay, Hatay dedim. Ama e, geç oldu. Geç oldu. Yani altı ay boyunca yırtındık burada. İşte uyduruyorsun diyenler, kaos yaratıyorsunuz diyenler, sen bilim adamı mısın, sen profesör müsün diyenler. Evet, bizim asıl takipçimiz, kendi takipçimiz, sürekli hikayelerimizi takip eden, bizi anlayarak takip eden, nerede ne söylediğimizi ve söylediğimizin yüzde doksan dokuz, yani boşu boş hikayede ben bir şey paylaşmam. Eğer bir şey paylaşıyorsam yüzde doksan dokuz olmuş ve bitmiştir arkadaşlar. Olmuş ve bitmişin üstüne biz e, koruyabileceklerimizi korumaya çalışırız. Buradan baktığınız zaman da yine aynısını söylüyorum. Hatay'a ne dediysem altı ay sekiz ay boyunca gölgesini de varsayarsam evet burada e, iyi değilim. Bakınız orada olan akrabalarımı çevreme taşımaya çalışıyorum. İşin ciddiyetinin farkına varın artık. Orada olan akrabalarımı etrafımızda ev bakıyoruz. Etrafımızda yer bakıyoruz. Yanıma, çevreme, yamacımı almaya çalışıyorum. E artık bu cümleden de çıkıp kalkıp da o ilde olur mu, bu ilde olur mu? Şu an tüm Türkiye ateş altında. Bakınız ateş altında diyorum. Her an her yer bir faydan diğer faya stres toplanıyor. Diğerinden diğerine toplanıyor. Yani şu an evet bazı profesörlerimiz harp teknolojisini, harpı destekliyor ama bazılarımız desteklemiyor. İşte burada ayrışabiliriz ama ne diyorum her zaman? Sorgulayacağız arkadaşlar. Mantıksız gelebilir ama sorgulayalım. Yine kulağımıza küpe olsun. Yine biz tedbirimizi alalım. Yani burada her birimizin her söylediği doğru kabul etmek zorunda değil bazıları ya da anlamak zorunda değil. O yüzden ne diyoruz? Bizi anlayanlar tedbirini alsın arkadaşlar. Buradan e, baktığımızda dediğim gibi bu süreç zarfı çok tehlikeli. Özellikle Mart ve Nisan ayına çok dikkat etmeliyiz. Her iki şeritte şu an tehlike altında arkadaşlar. Verdiğimiz e, isimlerini verdiğimiz her yer. Bundan önceleri de aşağı inersiniz. Buraya da tekrardan e, çıkar gelirsiniz. Bu videoyu yine tekrar tekrar izlersiniz ve herkesle paylaşmaya çalışın. Mart ayı özellikle altı ve sekiz arası. Bunlar çift sayı ama dokuza bağlayan e, tek sayı var. Mart itibariyle tekli sayılara tek tek dikkat etmemiz gerekiyor. Bakınız, e, tedbir alınız, binalarınızı düzeltmeye çalış, çalışınız. E, vardiyalı uyuyorsunuz, işte kiminiz yatıyor, kiminiz e, ayakta bekliyorsunuz. Her birinizi anlıyoruz. doksan dokuz depremini geçirmiş biri olarak sizleri gayet iyi anlıyorum. Biz de çok kötü şartlarda bulunduk. Çok kötü yani yıkımlar gördük. E, hasarlar gördük. Yani bilincimizde, e, zihnimizde, gözlerimizin önünde e, sizi az çok anlayabiliyoruz. Bu sefer evet büyüktü. Sizin acınız, sizin yaranız. Evet hepsi Türkiye'nin yarası. Ama oradakilerin acısını ve gördüklerini, yaşadıklarını hiçbir profesör, hiçbir bilim adamı, hiç, hiç kimse arkadaşlar tedavi edemez. Ee, gerçekten edemez. Yani biz ne kadar bu işi biliyoruz diyoruz, kendimizi yeniliyoruz diyoruz. Ne dersek diyelim, bakınız insanoğluyuz. Ne oluyor? En ufak bir şeyde robot değiliz, o duyguyu yaşayacağız. Ama beş dakika, yarım saat, bir saat her zaman bunu destekledim. Bütün videolarımda da size bunu söyledim. Yani tamamen ben e, boşum diyen yalan söyler. Beyin olarak boşum diyen. O yüzden saat koyacaksınız, dakika koyacaksınız belli aralıklarla. Düşünmek istiyorsanız, üzülmek istiyorsanız, ağlamak istiyorsanız. Ama e, dediğim gibi o travmaları yenilemek arkadaşlar gerçekten çok zor. Yani e, o şehirleri yeniden e, evet inşa edilir ama eski tadı olur mu? Çok zor. O yüzden e, dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakınız bu saydığım iller, özellikle Marmara bölgesi, e, tabii ki Ege'miz var, İzm-, e, Akdeniz'imiz var. Tabii ki bunlar da değerli ama Marmara'da çok büyük kayıplar yaşanır arkadaşlar. Yani Marmara'nın e, yani bu e, son depremden sonraki yıkımının on katını düşünün. Yani bina olarak, insan kaybı olarak, e, dediğim gibi hiçbir şey yapamıyorsanız yapacağınız en güzel şey binalarınızı sağlamlaştırmak. En azından bunu yapabilirsiniz. Evet, e, yeniden bir yere taşınmak, ev almak, e, bu şartlarda ben kimseye güvenmiyorum, açık söylüyorum ev alma konusunda. Hiçbir zaman da desteklemedim. Arsa en güzelidir, en garantisidir. Ne olursa olsun. Burada yapabilen küçük yerlere küçük evler yapsın, bungalov tarzı yapsın, konteyner tarzında yapsın. Küçük arsa, arsalar alın arkadaşlar. Çok büyük olmasına gerek yok. Şu an ihtiyacınızı gidersin. Ya da eğer o şehirden çıkamıyorsanız, ya hiçbir şey yapamıyorsanız, yani oradan adım atacak maddiyat gücünüz yoksa bina olarak ayaklanacaksınız arkadaşlar.
Vakit yok yani. Beklemeyeceksiniz. Yani gelsinler, ölsünler, bitsinler, işte şu, şunu söylesinler, bunu söylesinler. İstanbul'un neresine yetsinler? Ya da Ege'nin neresine yetsinler? Yani bu tarafın neresine yetsinler? Siz artık aklınızı çalıştıracaksınız. Bakın tedbir Allah'tan. Tedbirinizi alacaksınız ama çabalamadıktan sonra oturduğunuz yerde biz uykumuzu bölüyoruz. İşte uyuyamıyoruz, banyoya gidiyoruz, çıkıyoruz, şöyle oldu, yatarken kalın giyiniyoruz, bir şey oldu. Bunları düşünerek elinize bir şey geçmez. Bunlar senelerden beri konuşuluyor. Artık idrak zamanı. Yani burada bilinçleneceksiniz ve harekete geçeceksiniz. Bina olarak yöneticilerinize gideceksiniz. Aile bireyleri ise, aile apartmanı ise aile olarak ev alın gidin demiyoruz. Ya eviniz yıkılsaydı? En azından o binayı sağlamlaştıracak aile bireyleri, artık kredimi çekersiniz, nasıl yaparsınız bilmiyorum ama bunu er ya da geç yapmak zorundasınız ve çok geç kalmış olacaksınız arkadaşlar.